Arkadaşlar. Bugün sizlere kuşumu göstereceğim. Şu an ötüyorlar yani. Şimdiden gösterelim. Şöyle kamerayı çevireceğim. Allah, suratım gözüküyordu. Suratım gözüküyordu. Tamamdır. Arkadaşlar ekranı bir büyütelim. <laughs> Tamam. Bu benim birinci kuşum Pamuk. Yani. Yaşı 5. Aylığını bilmiyorum. Pamuk. Bu da Pamuk bu arada benim birinci kuşum. Üzüm doğurdu. Üzüm kim diyorsanız annesi. Badem de babası. Bu da benim ikinci kuşum. Bulut. Kaç al, bu da 5 yaşında, aynı yaşlar. Yani annesini babasını bilmiyorum. Bu satılıktı, bizim kuşumuz değil. Aldık yani daha doğrusu. Pamuk bir dur ya. Pamuk'un cinsiyeti kız. Bulut'un cinsiyeti de erkek. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Midem bulandı. İlaç kullandığım için bulanıyor. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Çok kötü hastayım. Sizlere video çekiyorum. Hasta hasta. Para kazanıp fakirlere vereceğiz. Biz gönlünüzden gelir satın yani. İlla atmanıza gerek yok. Hoşça kalın.